Sahibinden.com hesabınıza giriş yaptıktan sonra API ile ilan transferi işlemini başlatmak için ilk adım olarak özet bölümündeki yayındaki ilan sayısı alanına gelin ve İlan transferi butonuna tıklayın. İlan transferi sayfasında yayınladığınız ilanları API üzerinden aktarmak için API ile transfer et butonuna tıklayın. İlan transferini başlatmak için erişim anahtarı oluştur butonuna tıklayın. Erişim anahtarı oluştur butonuna tıkladıktan sonra açılan pencerede yeni ilanların taşınmasına izin ver alanında bir seçim yapın. Evet'i seçerseniz bundan sonra sahibinden.com'da yayınladığınız her yeni ilan otomatik olarak hepsiemlak.com'da da yayınlanır. Hayır'ı seçerseniz yalnızca bu işlem için belirlediğiniz ilanlar Hepsiemlak'a transfer edilir. Transfer etmek istediğiniz ilanları listeden seçin. Seçim işlemini tamamladıktan sonra pencerenin alt kısmına inin ve seçimleri uygula butonuna tıklayın. Erişim anahtarı oluştur butonuna tıklayın. Firma alanında Hepsiemlak seçeneğini işaretleyin. Mağaza adresi alanına hepsiemlak.com'dan mağaza URL'inizi girmeniz gerekmektedir. Adresi yazdıktan sonra oluştur butonuna tıklayarak işlemi tamamlayın. Oluştur butonuna tıkladıktan sonra sahibinden.com hesabınızda kayıtlı cep telefonunuza bir SMS onay kodu gönderilir. Bu kodu onay kodu alanına girin. Kodu girdikten sonra doğrula butonuna tıklayın. Daha sonra açılan pencerede Hepsiemlak API erişim anahtarınızı kopyala butonuna tıklayarak kaydedin ve ardından tamam butonuna basarak işlemi tamamlayın. Sahibinden.com'daki adımları tamamladıktan sonra artık hepsiemlak.com üzerinden işlemlere devam edebilirsiniz. Bunun için üst menüden Hesap sekmesine tıklayın. Açılan sayfada soldaki menüden Hesabım bölümüne girin ve buradan Platformlar arası transferlerim seçeneğine tıklayın. Açılan sayfada erişim anahtarını API ile transfer et alanına yapıştırın. Ardından Yükle butonuna tıklayarak işlemi başlatın. Yükle butonuna tıkladıktan sonra açılan pencerede dosyaların işlenmeye başlandığı ve işlemin birkaç saat sürebileceğine dair bilgilendirme yapılır. Bu aşamada Tamam butonuna tıklayarak süreci onaylayın. Transfer işlemi tamamlandıktan sonra üst menüde yer alan portföy sekmesinden ilanlarınızı görüntüleyebilirsiniz. Sahibinden.com'dan aktardığınız ilanlar Hepsiemlak portföyünüze eklenir ve yayına alınır. İlan üzerinde sahibinden.com'da yaptığınız güncellemeler Hepsiemlak'a otomatik yansır. Ancak ilanı tamamen silerseniz bu durum Hepsiemlak'a otomatik olarak aktarılmaz.